Oksijenli solunum sırasında bir iki üç dört moleküllerinden hangileri üretilmez? Oksijen üretilmez. N A D H üretilir. Glikoz üretilmez, tüketilir. A T P üretilir. Evet, neler, hangileri üretilmez dediği için bir ve üç olacak. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Oksijenli solunumda enerji elde etmek için bir iki üç moleküllerinden hangileri kullanılmaz? Vitamin de, vitamin enerji üretimi için kullanılmaz. Gliserol kullanılabilir, amino asit kullanılabilir. Kullanılmayacak olan molekül vitamindir. O da yalnız bir olarak A seçeneği doğru cevap olacak. Oksijenli solunumun glikoliz aşamasında aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez? Glikozun üç karbonlu bileşiğe kadar yıkılması gerçekleşir. A T P molekülünün harcanması gerçekleşir. N A D molekülünün indirgenmesi gerçekleşir. Karbondioksit molekülü burada üretilmez. Bu gerçekleşmez. Cevap D seçeneği olacak. Bir canlıya karbon atomları işaretli glikojen molekülü verilmiş ve karbonun izlediği yol takip edilmiştir. Buna göre işaretli karbon atomuna bir, iki, üç olayların hangi sıra ile rastlayabiliriz demiş. E, monomerin hücre içerisine geçmesi, monomerin solunum reaksiyonlarında inorganik bileşiğe kadar parçalanması, polimer molekülün monomere dönüşmesi üç birinci sırada gerçekleşecek. Arkasından monomer hücre içerisine girecek ve hücre içerisinde de e, inorganik bileşiğe kadar yıkım gerçekleşecek. Yani üç, üç, bir, iki şeklinde gerçekleşecek olay. Buna göre e, üç, bir, iki E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Oksijenli solunumun bazı evreleri aşağıda verilmiştir. Bu evrelerden hangileri ökaryot canlılarda sitoplazmada gerçekleşir? Evet, şimdi e, ökaryot canlıda sitoplazmada gerçekleşir. Glikoliz evresi, glikozun piruvata kadar parçalanması sitoplazmada gerçekleşir.
Pürüvattan asetil koa'nın oluşması, evet bu son kısım mitokondride gerçekleşir. Asetil koa Krebs döngüsü mitokondride gerçekleşir. E, hidrojenlerin E T S'ye götürülmesi, bu da mitokondride gerçekleşir. Evet, yalnız bir olacak cevap sitoplazmada gerçekleşen. A seçeneği doğru cevap. Oksijenli solunumda mitokondrinin kristasında bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir? Su moleküllerinin üretilmesi, evet kristada gerçekleşir. Yani taşınan hidrojenlerin oksijen molekülüyle birleşip suyun oluşması kristada gerçekleşir. A T P'nin üretilmesi kristada gerçekleşir. Karbondioksitin üretilmesi kristada gerçekleşmez. Çünkü orası E T S bölgesi, orada karbondioksit oluşmaz. üçün oluştuğu olduğu seçenekler atılır. bir ve ikinin beraber olduğu seçenek C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Oksijenli solunumun bazı evreleri aşağıda numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış evreler ve A molekülü ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? bir. bir iki üç numaralı evrelerde ortak moleküller sentezlenir demiş. Evet, bir, iki ve üç numaralı evrede N A D H iki gibi ortak moleküller sentezlenir mi? Evet, sentezlenir. Doğru. iki ve üç numaralı evrelerde karbondioksit molekülü üretilir. Asetil-CoA oluşurken ve Krebs'te karbondioksit oluşur. Doğru. A molekülü hidrojen taşıyan F A D molekülüdür. A molekülü hem birde oluşmuş hem de üçte oluşmuş. birde F A D, F A D H iki oluşmaz. O zaman üçün olduğu seçeneği atarız. Yanlıştır üç. Cevap bir ve ikinin olduğu seçenek, yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda oksijenli solunumun bazı evreleri verilmiştir. Buna göre harflendirilen evrelerde gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez? A olayı sırasında glikozun aktivasyonu için A T P harcanır demiş. Evet, burada harcanır, doğru. B olayı sırasında F A D molekülü indirgenir demiş. Pürüvattan asetil CoA oluşurken, evet burada böyle bir şey olmaz. Bu yanlış.
C olayı ökaryotlarda mitokondride gerçekleşir demiş. Asetil-CoA Krebs döngüsüne giriyor. Evet, ökaryotlarda bu mitokondride gerçekleşir. A olayı sitoplazmada gerçekleşir. Glikoliz evresi, evet. B olayı sırasında karbondioksit açığa çıkar demiş. Pürüvattan asetil-CoA oluşurken evet burada karbondioksit açığa çıkar. Cevap B seçeneği olacak. Bu gerçekleşmez. Yukarıda verilen olaylardan hangilerini sadece bazı canlı grupları A T P üretmek için gerçekleştirir? Amino asitten protein sentezi A T P üretmek için gerçekleşmez. Birin olduğu seçenekleri atarız. iki. Organik molekülleri inorganik moleküllere kadar parçalama. Evet, bu A T P üretilmek için gerçekleştirilir. Bütün canlılar yapabilir mi? Hayır, bazıları yapar. Polimerleri monomerlere, polimerleri monomerlere parçalamak, bu esnada A T P üretilmez. üçün olduğu seçenekleri de atarız. Cevap yalnız ikinin olduğu B seçeneği olacak. Oksijenli solunum sırasında üretilen bir iki üç moleküllerinden hangileri aynı hücre tarafından tekrar kullanılır? Oksijenli solunum sırasında üretilen karbondioksit, su ve N H üç moleküllerinden hangileri aynı hücre tarafından tekrar kullanılır? N H üç kullanılabilir mi? Yerine göre karaciğer hücreleri kullanır. Su kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Karbondioksit kullanılabilir mi? Yani ornitin döngüsünü düşünürsek evet kullanılabilir. Yani ya da bitki hücresi üretir, fotosentezde kullanır gibi de düşünebiliriz. Yani bunlardan hepsi üretilir, aynı hücre tarafından da kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Cevap bir iki üç şeklinde E seçeneği doğru cevap olacak. Oksijenli solunumda enerji elde edebilmek için aşağıda verilen moleküller kullanılmaktadır. Bu moleküller oksijenli solunumda kullanıldığında bir iki üç moleküllerin hangileri ortak olarak üretilir? Karbondioksit ortak olarak üretilir. Su ortak olarak üretilir. Amonyak ise sadece amino asitlerden üretilir. üçün olduğu seçenekler atılır. bir ve ikinin olduğu seçenek D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Bir hücrede oksijenli solunumun yapılabilmesi için bir, iki, üç, dört moleküllerinden hangileri kesinlikle bulunmalıdır? Oksijenli solunumun yapılabilmesi için klorofile ihtiyaç yoktur. Birin olduğu seçenekleri atarız. Karbondiokside de ihtiyaç yoktur oksijenli solunum için. ikinin olduğu seçenekleri de atarız. Enzim kesinlikle gereklidir. E T S elemanları oksijenli solunum için bu da gereklidir. Cevap üç ve dört olacak. E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Solunum reaksiyonları sırasında üretilen karbondioksit, su ve amonyak moleküllerinin tamamı aşağıda verilen moleküllerin hangisinin parçalanması sonucu açığa çıkar? Glikozdan çıkmaz. Gliseroldan çıkmaz. Yağ asidinden çıkmaz. Vitamin parçalanmaz diyelim. Ancak amino asitin oksijenli solunumda kullanılması neticesinde bunların hepsi açığa çıkar. Cevap D seçeneği olacak. Oksijenli solunum ile ilgili bir, iki, üç grafiklerinden hangileri yanlıştır? Sitoplazmadaki karbon miktarı, karbondioksit miktarı artar sonra azalır demiş. Yani niye azalır? Bir açıklaması yok. Sitoplazmadaki A T P miktarı azalır sonra da artar demiş. Evet, doğru. iki A T P harcanır, sonra A T P'ler üretilir. Enerji miktarı, enerji miktarı ilk üründe demiş. Son ürün zamanla son ürüne doğru enerji miktarı azalır demiş. Yani şimdi doğru mu? Son ürüne doğru enerji miktarı iyice azalır. Doğru. iki ve üçün olduğu seçenekleri attığımız zaman yalnız birin olduğu seçenek A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıda verilen organik besinlerden hangisinin çeşidine göre solunumda üretilen A T P miktarı farklılık gösterebilir? Evet, şimdi yağda çözünen vitaminler enerji vermez, suda çözünenler vermez, pentozlar kullanılmaz, hegzozlar, evet bunların vereceği miktar bellidir. Yağ asitleri bunların e, çeşidine göre, e, karbon uzunluğuna göre verecekleri enerji miktarı ne yapar? Farklılık gösterir. Cevap E seçeneği olacak.
Aşağıda yapılandırılmış grid, gridde bazı moleküller verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış moleküllerle ilgili bir, iki, üç özellikler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? E T S sonunda üretilenler, E T S'nin sonunda üretilenler nedir? Bir için bakarsak A T P üretilir ve su üretilir. A T P ve suya baktığım zaman bunlardan birisi e, altı numara, e, diğeri ise sekiz numara. altı ve sekiz olacak. iki. Oksijenli solunumda miktarı önce artıp sonra azalanlar. Önce ne artar? Evet, önce baktığımız zaman artacak şeylere bakıyor, sonra da azalacak demiş. Evet, beş numara ile gösterilen N A D, dört numara ile gösterilen pürüvat. Evet, bunların miktarı önce artar, sonra azalır. Üçe bakalım. Oksijenli solunum sırasında oluşan inorganik moleküller. Oksijenli solunum sırasında oluşan inorganik maddeler su oluşur, karbondioksit oluşur. Yani bir ve altı diyebilir miyiz? Diyebiliriz rahatlıkla. Evet, cevap C seçeneği olacak.